Selam lemur severler, en kötü reklamların ikinci bölümündeyiz. Geçen bölümün konusu telemarket reklamlarıydı. Bu hafta ise sizden gelen istekler doğrultusunda konumuz Türk reklamları. Eğer cüzdanlarınızı hazırladıysanız işte karşınızda ilk reklam.
Daha okumadım. Gazeteyi bırak, paraları al.
Bir gazetede bu kadar önemli ne yazıyor olabilir acaba? Yani gelecek haftanın sayısal loto sonuçları falan yazıyorsa böyle bir olay yaşanması muhtemel. Ama böyle bir şey yazmıyorsa tek bir ihtimal var, o da reklam yazarının atom bombasına kafa atmış olması.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Bir pastanenin reklamı falan olsa tamam diyeceğim de nasıl baklavadan başladık, nasıl inşaata bağladık? Oyuncunun niye Tanzanyalı olduğuna da girmiyorum. Benim takıldığım nokta o kış sesi. Yani bugüne kadar bir dünya baklava yedim, hiç kış diye bir ses duymadım. Hatta geçenlerde Ömer Gaziantep'ten baklava getirdi, yani direkt orijinal Gaziantep baklavası. Onda bile kış diye bir ses yoktu yani.
Ay Gülçin mi evleniyormuş? İnanmıyorum. Bütün o kokoş arkadaşları gelir zaten. Aman boş ver, biz keyfimize bakarız pistte. Aa! Pelinler de mi geliyor? Ay harika. Ne? Pelin dediğin Pelin ve benim Kaan mı?
Kızmayın. Tıklayın. Aradığınız ayakkabı ayağınıza gelsin. Ziziko nokta com. Çok tarz, çok şık, çok ayakkabı.
Bugüne kadar gördüğüm en rahatsız edici reklamlardan biriydi sanırım yani. Viral olsun falan diye uğraşmışlar, anlıyorum, fakat çok itici. En rahatsız edici kısmı ise şu: kadının ayağını o pozisyona getirmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? O ayak başkasının. Umarım oyuncuya iyi bir para ödemişlerdir, çünkü yani başkasının ayağı suratında düşünsenize.
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir.
Mübarek sanki gaz değil uranyum satıyorlar. Her ne kadar yolda Dumbledore'a dönüşüyor olma fikri kulağa çok hoş gelse de nükleer enerjinin sonu hiçbir zaman iyi bitmez. Hatta konusu açılmışken buradan bir toplumsal mesaj vereyim. Kömür ve nükleer santrallerine hayır. Yaşanabilir yeşil bir gelecek için yenilebilir enerji. Yenilebilir değil, yenilenebilir enerji. Evet doğru söyle. Yenilebilir enerjiye ha... Yenilenebilir enerjiye evet. <laughs> Tüh konuşamadım. Ama anladınız siz, mu- muhteşem toplumsal mesaj verdim. Evet. Batırdım ama çaktırmayın, tamam. Bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Tabi isterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.